Herkese, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors Reverse Challenge. Oh my god. Doors Reverse Challenge. Oh my god. What time is? What time? Playtime.
İyice sinirli. Ulan Şirine kim sonra kafası?
Yok, ben daha iyi kullandım. İçeyim. Geldi. Bu ses ne kadar fazla ya. Oğlum, bu ses ne kadar fazla. Şu şekilde. Benden çıksın da şu ilaç gibi şeyden neyse ama.
Biraz önce kullanmamıştım. Kullandığım
Çıkmazsa çıkmasın kardeşim. Sorun ya.
Şeyler oluyor. Bunlar da herhangi bir şey olmuyor.
Alışmışım Battle moddan.
Zaten
Hadi tek de bulayım.
Allah aşkına neredeydi o maymun? Bunu mu geçiyoruz zaten?
Bulamamışım.
Allah'ım banlık. Hep banlık attığı videolar aklıma geliyor. Abi şu videoyu izler misin? Ne kadar komik. Hemen bakayım banlıkçım. Diye devamını anlatacağım diye söyleyeyim. Öyle arkadaşım varsa yoruma yaz seni.
Ya Luke, ben orada olacağım zamanım oradan olmanın zamanı mı ya?
Şöyle
Öleceğim ha şimdi.
ne yapayım bari ya.
Evet, orada da beklerim. Grafiklere orada da beklerim. Oğlum çok yakın değilmiş ya.
Şöyle acaba belli bir oyuna mı
Erken buldum. Erken buldum ya. Ben şimdi geldi abi. Sarma kendini geri.
Oo, galeri.
Hadi işte. Bir lever bulalım da. Görmüyor.
Arkadaşlar
O lever. Lever vallahi lever.
filan cırt sakın olmayın benimle sakın filan cırt yaparım sizi cırt.
Neyse. Dakika.
Ne? Era yedi mi? Müzikler. Bizde fark etmez diye bir sporcu yok. Abi ama benim şeyi almamam gereken Arkadaşlar yorumlarınızı yorum atın. Çok teşekkür ederim. Evet. Ee, tamam bu bunun adı neymiş? Yurtta Yurtta. Bunun adını öğrendim.
Burada bayağı bekleyeceğiz ya.
Bunu ne? Aa, ne lan? Ee, ne? Ne bu? Bu ne lan?
Işınlanmamız lazım.
Oo, bu büyük konuşma.
Maymun sesi geldi lan.
Bu ne lan?
Sanki biz bir level bulmuştuk da.
Ee, bu oyunu oynayınca falan böyle oluyor.
Level'ın şu an level'ın bir önemi kalmadı.
Abi sen ne yapıyorsun?
Dur, bu Rumsar'a girmeyeceğim ya. Sen abi çıkması lazım level'ın. Çünkü zaten çıktı.
Oo. Şimdi ben bunu konsantre olmayacağım.
Tamam, çıktı çıktı.
Ya neden ben bu bilgiyi edindim? Şimdi bu bilgi benim bir yerinde böyle beraber böyle böyle bu benim hoşlandığım ilk şeydeki değil mi? İlk level'daki. Adı neymiş? Pink Inspiration. O güzel bir ismi var. Oo, tamam. Bir dakika. Şimdi galiba olayı anlamaya başladım. Oo, şu kapalı çözdü, okey, onu çözdüm, onu çözdüm. Şu hangisi onu bilmiyorum. Şu tamam, okey, şu şöyle. Şu bir, şu bir. Bu zaten şu da böyle bir şey. Şu diğer. Hangisi oluyor? Şu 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 şu. E hangisi ya? Bu adamlar nasıl çözüyorum acaba? Bam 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 bam.
Lever o.
Kolu adam. Kolu, kolu adam mı acaba? Olabilir. Kolu adam olabilir.
Güzel. Bir tane oldu.
Hmm. Şimdi tek tek deneyeceğiz. Ben bizimkiler kombinasyonu buldum.
Neredesin sen?
Bu kombinasyonu oluşturmamız gerekiyor. İlk başta şu gelecek belki. Şu galiba. Evet bu. Üçgen kemer. Evet. Şarkı yapmak.
İyi yapalım.
Evet, bu bölümün ikincisinde şarkılar yapacağız. O, I, I, A, O, U, A yapacağız.
Niye eğiliyorum lan ben? Eğilme.
Ondan sonra da bir tane şarkı çekeceğiz.
İstemiyorum.
Tabii ki de altıncı yaşında çocuk kızı ne? Chris Kemal geliyor. Yapmayacağım tabii ki de. Bir de ben böyle bir
Bu buradan gidiyordu da sanki.
Ama
Ben niye kendime güvenmiyorum da? Soldan gidiyormuş şu an sanki burada kaybettik ama.
yorumlara yazın. Ben de
Lever lazım artık anlamıyorum. Tamam, bulduk bulduk.
Tabii ki de sizlere de yani yani like'ınıza, yorumunuza. Yorumunuzu okuyacağım, kalp atacağım. Ee, bir kombinasyon yapalım, sonra dağılalım. Üçgen kafa, üçgen kafa, üçgen kafa. Şimdi şimdi bunu da anlıyorum ya. Şunu da anlıyorum bak. Okey. Sprunki Infinity Box'ta şeyden başladık. Burada da Yakın bir şey var ama tam Türkçe onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle bu oyunun arkasında da böyle var ya, böyle bir böyle L akıt. Tamam mı Kıvırcık? Limon sıkar gibi o böyle zehiri akıt, o bilgiyi akıt bana böyle, tamam mı?
Şimdi burası çıkmazsa çok üzülürüm ya.
Böyle
Abi çıkmadı şey. on saat yol koyuyorlar, sonra da burası çıkmıyor.
Şimdi sonraki
Buraya da tek koyuyor. Ah abi şaka gibi ya. Buralara niye bakmadım, gittim.
şunu yapıyorum.
Bulmam lazım yine. Acilinden hem de lever.
Ya.
Baktım.
Çözemedim.
Ben gittim ama bir
Sanırım bu. Güneşi koyalım. Tamam, okey, okey. Buraya bir tane
Sürenin yarısı boşa gitti ki. Bu ne abi ya? otuz saniye bunu bekledik bildiğim, bu ne abi? Bir tane daha parayı ver, parayı ver. Ondan sonra bakmayacağım.
Olmadı.
Çekmeyecek o.
Her zaman olduğu gibi Gaffur Nasıl bir kanalda gibi levellere yapacağım falan filan bilmiyorum
Yani de burada çıkası yok ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, bundan sonra ölmemem lazım yani. Tamam, panik yok abi. Buradan sonra çok çıkacak. Ben direkt gireceğim abi. Panik yok. Ne yapıyorum ki zaten? Ben panik yapmıyorum yani.
çekemez çekemez.
Bekleyeceğim. Bak geldi yani. Bak geldi.
Çok özledim. Söyleyeyim yani sonra çok güzel izlerken şimdi kesinlikle ee, tepki ve Gaffur'un Fakir kanallarına da çekecekler artık videolar gelecek.
Bak gitti. Bakın çıkacağız. Paramızı aldık. Tuttuk.
Ve bu güzel bu arada selam
Ama burayı hep tutturuyorum ya. Şu an aşırı iyi.
yirmi
Ama belki yanlış yoktur.
gelecek videolarda görüşmek üzere.
Acelem yok. Niye acelem var ki? Şu şekilde gireceğim çünkü ben bu odaya gireceğim. Ama bekliyorum yani. Niye acelem var? Sakin. Sakin. Bakacağım. Bakın bulacağım. Bir level çıkacak mesela bu odalarda. Level çıkar yani. Çünkü niye çıkmasın level bu odalarda? Ama nerede yol? Yolu on saattir bulamayınca benim yaşadığım tembellik görüntüsü. Yol yok.
Yol yok bu arada ya. Harbiden bak yol yok. Yol yok ki. Yol buraymış. Lever orada da bulamayacağım hiç. Gelecek. Hayır. Olamaz. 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 Ya. Yedinci odada öldüm. Orada ama orada level'ı bulamadım ki ya. Vallahi level yoktu sanki. Pardon level diyorum abi. Bak arkasında olsaydı, önünde değil de arkasında olsaydı ben şimdi bulmuştum onu. Bakın backdoor, yani burası otelin arka tarafı. Lan kapandı ya, giremedik ki. Bir dakika. Hmm, öldük ya. Öldük mü? <coughs> Yuh. Buradan buraya saklanma işareti mi geldi az önce? Şekilde önce falan saklanma işareti geldiyse yani yuh der. Ama şöyle bir sıkıntı var ki backdoor'da bana vermiyor. Şöyle. Ee, minus lock ne diyor? Bir dakika bakalım. Odalara bakacağım. Geldi abi. Sinema gibi geçti. Güzel bir tane yine acil durumlar için saklayacağım. Ben acil durumlar yok. Lever bir dakikanın altında çıkması lazım. Saklanacak yer yok. Otele bakmadık. Tamam. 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 Geçti gitti. Hiçbir şey yok. Tamam geçelim gidelim. Daha kırk var ya. Çok bir şey olmaz bence. Daha kırk var çünkü yani kırk yüksek bence. İki de Starlight'ımız var. Ama Haste'in sesini ben bu Blitz'i duyamıyorum ki abi.
Ama level'ın çıkması lazım. Hocam level level çıkmıyor değil mi? Allah'ın level'ı çık. Bastı şuna. Yok, lever yok. Biz lever kaçırmışız bu arada. Lever kaçırmışız. Aa, lever kaçırmışız ya. Allah'ım, video on üç dakika oldu. Biz daha backdoor'u geçemiyoruz. Mükemmel.
Yaklaşık
Vallahi billahi. Bu nasıl video ya? Bence backdoor'u geçelim. Save'i alalım. Zaten oyuna save vermiş. Yani save'i boşuna getirtmediler. Belki de <coughs> Rooms'ta bırakırız. Gelen videoya Rooms'u yaparız da. Çoğu kişi bunu boss seviyesi direkt çekiyor da ben çekemeyeceğim. Çünkü bu video on saat olacak çeksem. Ben böyle denemeleri de koyarsam eğer. Çünkü koymam lazım. Çünkü o zaman video şöyle oluyor. Şöyle ki o videoda ben geçtiğim yeri sadece koyarsam şimdi konuştuklarımı anlamayacaksınız. Çünkü eski konuşmalarımdan mesela yine böyle oldu dersem diyeceksiniz ki ne yine böyle oldu falan filan işte. Biraz sıkıntılı şeyler olacak. Hardcore mod çekebilirim. İstenirse, yani istenirse. Hardcore mod çekerim. Çünkü hardcore mod kolay. Ama şimdi oh oh oh. Tam otuz saniye kazandık işte. Vakum çıktı. Geldik geldik. En son koymuşlar ki hiç bulamıyorum. bir yirmi üç şu an geçebiliriz. üç yaptık hatta, yani üç defa basabiliriz. Geçebiliriz. Gelecek diyorum da bu ne oğlum? Nasıl? Blitz. Ama bakamıyorum. Oğlum Blitz on saate geliyor.
Yok. Geçmiş, hayır hayır hayır. Zamanım az azaldı sanki. Hayır, birazcık ara vermiştim. Bir şeye bakıyorum, kafam karışmış. otuz üç. Acil durumlar için bunu saklamıştık. Bu bir acil durumdur işte. Asıl acil durum dediğimiz olay bu işte. Bu arada bir dakika on iki saniyeydi. Kaç kaldı? Bir dakika elli dört. Abi çok çok gidiyor ya. Şimdi ben burada ne diyeyim? Full odaklı oynayacağım. Biraz da tempoyu tutturalım. Sonra parayı alırız. Boş zamanlarımızda Blitz geldiğinde falan. Yazmak istemiyorum. Yoktu. Neyse, bu videonun da bu kadardı. Hasteyle başım belada. Lever yok odada. Bu videodan da bu kadar.